Sabahları kalktığımda yulaf lapası yemek istemiyorum. Yulaf lapası mı yoksa sucuklu yumurta mı? Sorarım size. Amcalar, abiler, teyzeler sorarım. Lahmacun! Lahmacun! Yok mu arttıran? Karnın kazındığında, karnın kazındığında sucuk ekmek mi? Sucuk ekmek mi yoksa beş tane badem mi? Hangisi ha? Canın tatlı çektiğinde üzüm kurusu mu? Üzüm kurusu mu yoksa? Yoksa katmer mi ha? Katmer mi? Evet, katmer! Ve evet, ben, ben şişmanım. Hayır, şişmanım. Şişmanım.
Hayır, ben şişmanım.
Hayır, ben şişmanım.
Hayır, ben şişmanım. Hayır, ben şişmanım.
Çık dışarı. Rolünü büyütme hadi.
Çık. Oyunculukta gözü var.